Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek sevgili Kova. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Temmuz ayı için şöyle bir kartlarımı açıyorum. Hadi bakalım. Bütünün hayrına tüm güzellikler bizimle olsun sevgili Kova burcu. Evet. Şimdi Temmuz ayında e, yarım kalmış olan bir konuşma var. Bu konuşma tamamlanarak başlayacak Temmuz ayı. E, böyle yarım kalmış, muallakta kalmış bir iş netleşerek e, başlayacak diyor almış olduğumuz ilk mesaj. Kupa onlusu, kılıç şövalyesi. Ee, burada haneye dışarıdan gelen birisi var. Ee, eve geliyor ya da e, evdeki biriyle irtibat kuruyor bu kişi. Ee, güzel ve sevinçli haberler getirecek aileye. Herkesi mutlu edecek olan haberleri var bu kişinin. Ee, ve seni de çok mutlu edecek, seni de ilgilendiren bir konu çünkü bu. Ee, bir aşkla ilgili bir konu olabilir. Birilerinin barışması e, ya da böyle hani hane içerisinde huzur, böyle bir enerji var. Ya da böyle parayla ilgiliyse de eee, hani bir işin çözüldüğünü söylemeye gelecek belki parayla ilgili, işte bir yerin satışı, alımı, bu işi hallettik falan diye böyle mutlu güzel haberlerle haneye girecek olan bir kişiye işaret ediyor. Para beşlisi, para şövalyesi. Şimdi burada e, bir konuda çok ince hesaplar yaptığını söylüyor. Çok detaylı düşünüyorsun. Uzun süredir hatta bunu düşünüyorsun ama e, sen hesaplıyorsun. Sen hesapladıkça olay değişiyor gibi. Yani e, böyle olacak diyorsun. Tamam. Orada bir şeyi formülize ediyorsun da e, iki dakika sonra o başka bir şey oluyor. Yani sabit durmayan bir şey var. Sürekli değişen bir şey var orada. Ee, sen onu sabit hale getirmeye çalışıyorsun, stabil etmeye çalışıyorsun ama olmuyor. En iyisi burada akışa bırakmak. Çünkü sen bunu yapamayacaksın gibi sevgili Kova. Senin elinden gelmiyor. Bu kadarı geliyor. O kendi kendine ne olacaksa olacak. Yani bir konu bu. Bir aşk olabilir, iş olabilir, böyle bir şey. Burada beklediğim bir mesaj var. Burada bir insanlardan sanki bir özür bekliyorsun ya da e, bazı kişilerin hani böyle senin e, bir konuşmalar yapılmış, o konuşmalardan sonra biraz kalbin kırılmış ya da beklediğin cevabı duyamamışsın onlardan Kova burcu. Hani onlardan beklediğin cevabı duymayı bekliyorsun. Ben bunu değil, işte ben bir açıklama bekliyorum.
ya da bir konuşma yapmalarını bekliyorum benimle. Belki işinle, belki ailenle ya da sevdiğin kişiyle ilgili. Hala gelmemiş o konuşma ama Temmuz ayında bu gelecek diyor. Beklediğin kişiyle ilgili önemli bir konuşma seninle yapacaklar bu konuşmayı diyor. Bakalım. Kılıç beşlisi, para ikilisi. Çok tedirginsin Kova burcu. Çok tedirginsin. Ee, yani bir yanın bir şeyler yapmak istiyor, adım atmak, biraz risk almak istiyor ama bir yanın çok korkuyor. Tedirgin oluyorsun. Belki her şeyi kaybetmekten korkuyorsun. Yanlış bir şey yapmaktan, geri dönememekten korkuyorsun. Ee, bir türlü hani kafanda bir şeyler oturmuyor. Bir yanın git diyor, bir yanın hayır diyor. Ee, tedirgin bir Temmuz ayı seni bekliyor ama e, bu tedirginlik için de belki biraz daha zaman var geçmesi için. Çünkü önünü net göremediğin için adım da atamıyorsun diyor. Bir bitiş var burada. Ee, bu bitiş her şeyi rahatlatacak. Ee, bak bu konuşma mı artık, özellikle bir konuşma. Ee, seninle bir konuşma yapılacak. Bu aklındaki kişi olabilir. Belki seni karşısına alıp e, üzücü de olsa, kırıcı da olsa bazı şeyleri söyleyecek net bir şekilde. Sen net duyduktan sonra tamam diyeceksin. Yani duyman gerekiyor bazı şeyleri. Duymadığın için ya da imalı konuştukları için sen hani belki bir ışık yakmışsın onlara ama ı-ı, orada bir şey yok. Ee, seninle net konuşulacak. Net konuşulduktan sonra sen bitireceksin. Ancak o zaman. Ee, hani bunun olması gerekiyor. Net bir konuşmanın olması gerekiyor. Evet, o zaman rahatlayacaksın. Ondan bunu duymak seni rahatlatacak. Bu e, bir bitiş mesajı olabilir, ayrılık olabilir, olmayacağına dair bir şey gibi görünüyor. Çünkü seni çok sıkıştırmış. E, ama bir şekilde öğrendikten sonra içinin artık rahatlayacağını söylüyor. Yolunu, en azından önünü görebileceksin ve sıkıntılı bir şeyden uzaklaşacaksın. Netlik geldiği zaman hayatına e, sıkıntılardan da uzaklaşmış olacaksın. Yani senin için aslında burada bir şeyin olup olmamasından ziyade Kova burcu bana burada hissettirdiği şey net olmaması problem. Yani e, bana bunu verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Hani bana net olun ya da benimle olacak mısın, olmayacak mısın gibi, yani karşı taraftan, olaylardan netlik bekliyorsun ve geldiği zaman bir konuşma yapılıyor seninle. Oh diyorsun, tamam. Hani ben attım üstümden sorumluluğu attım, artık benden çıktı bu iş. Böyle bir şey.
Ve burada kalbe dair, hani ruhuna dair yeni bir aşka da yelken açacağını söylüyor. Eğer ki bu aşk hayatınla ilgiliyse, hani aşk hayatına belki e, alacağın bir insansa bu, e, ya da bir defteri kapatmak, hani kapatabilecek miyim, kapatamayacak mıyım, devam edecek mi, bitti mi falan gibi bir e, soru işaretleri ise bitmesi sana da bir rahat nefes aldıracak. Tamam, ben artık yeniden aşk yaşayabilirim. Ya da hani bu iş artık bitti, tamam artık yeni bir şey düşünebilirim. Çünkü sana yeni bir şey de düşündürtememiş sevgili Kova burcu bu sıkıntılar. Peki devam edelim bakalım. Kılıç dokuzlusu, para prensi. Yeni bir başlangıç var hayatında, çok güzel. Hatta bir küçük bir çocuk, yani acaba senin çocuğun mu bu? Küçük bir çocukla birlikte bu başlangıcı belki de yapacaksın. Onunla birlikte yoluna gideceksin gibi görünüyor. Küçük bir çocuk e, senin çocuğun olabilir. Belki kimle enerjim tuttuysa. Kılıç üçlüsü, kupa beşlisi. Ee, Temmuz ayında senin için büyük bir seremoni var Kova burcu. Bu seremoni hayatına dair önemli bir karar, bir bitiş kararı, e, bir netlik kararı, böyle bir şey gösteriyor. Ee, ama hani seni düzlüğe çıkartacak, ruhunu artık ferahlatacak olan bir şey. Çünkü o kadar çok düşünmüşsün ki ve bunun en doğru şekilde olmasını istemişsin. Öyle de olacak diyor. Peki şimdi bana Temmuz ayına ilişkin çok önemli bir şey söyle. En böyle damga vuracak mesajını ver diyelim bakalım kartlara. En önemli mesajı Temmuz için bakalım. Evet, her ne yaşanırsa yaşansın sevgili Kova, bu işin sonunda sen güçlenerek çıkacaksın. Sen başararak çıkacaksın, güçlenmiş olacaksın. Ee, hiç korkma, hiç endişelenme, yoluna devam et diyor kartın mesajı benim burada hissettiğim. Şimdi eğer ki kendin için detaylı uzun yorum almak istersen, sorular sormak istersen, Melysid ben sorularımı sorayım sen bana özel kartlar çekip yorumlar yap dersen aşağıya göz atabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.